Bu kaç? Onu söyle başlayacağız.
Bilmiyorum.
Hadi. Şimdi seni gözünü kapatıyoruz ve masaya canlı olabilir, cansız olabilir, farklı farklı cisimler koyuyoruz. Bizim senden isteğimiz o cisimleri dokunarak, koklayarak veya tadarak bulman.
Tamam hocam.
Hazırsan başlayalım.
Hazırım hocam.
Onun dedi mi? Ha, cansız.
Mavi.
Efendim?
İlk cismi önüne koyduk. Tahminimize başlayabiliriz.
Dokunabilir miyim?
Tabii ki. Biraz, biraz, biraz. Evet.
Bardak.
O ne sert bir geçişim var.
İçerisinde çiçek var.
Çiçek var.
Evet.
Bu çiçeğin ismini biliyor musun?
Hmm, bilmiyorum.
Nope.
Sence ne bu?
Bu çiçek hocam.
Kendini masaya yaklaştır istersen sen.
Hocam.
O değil bulmanı istediğim şey.
Şey işte hocam bu e, neydi?
Yok yok, onun içindeki şeyi tahmin etmeni istiyoruz. Evet.
Ha, onun içindeki.
İlk cisim geldi. Tahmine başlayabilirsin. Allah. Dur dur dur. Cisim düştü, dur.
Ya kedi ya fare.
Yok, hayvan değil. Bir dokun bakalım.
Ha, değil mi?
Yine dokun. Hayvan değil, korkma. Dokun dokun önündeki şeye. Onun içinde bir şey var işte.
Koklayabilir miyim?
Tut.
Ee, şu e, şey engellemek için, radyasyonu engellemek için.
Evet, öyle bir görevi var. Ama adını biliyor musun?
Adını Türkçe'de bilmiyorum da. Biliyorum ki şeyde oluyor, Sahara'da.
Sağ.
Evet.
Doğru cevap bu. Kaktüs Türkçedeki adı.
Kar,
Kaktüs.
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 Doğru. E, gözünü açabilirsin Mavi'ciğim. <laughs> Şey, yeni malzeme geldi. Tahminine başlayabiliriz.
Hmm, bu meyve.
Yok.
<laughs>
Neredesin?
Ortada, biraz daha ortada. Biraz daha.
<laughs> Hocam.
Dokundum.
Yok, dokunmadım ki. Hocam. <laughs> Çok korkutuyorsunuz ya. Ha, dokundum. Hayvan değilmiş.
Şey, ağzımla dokunabilir miyim?
Tabii tabii. Koklayabilirsin, ağzına da dokunabilirsin.
At. Bu şey hocam, patates.
Ne? Patates değil.
Ee, patates.
Patates değil. Isır istersen tadabilirsin.
Bismillah.
Koklayabilirsin.
Biraz lezzetli, lezzet, lezzetli ama
Efendim? Ne? İstersen yemeğe devam et. Onu nasıl yiyorsun?
hayvan mı? Allah.
Evet, sence bu ne?
<laughs> Taş. <laughs> Taş gibi.
Taş değil artık bunlar.
Bu meyve olmaz kesinlikle.
Kesinlikle olmaz diyorsun.
Evet.
Hocam bu patates.
Patates değil. Yaklaştın ama.
Aa.
Koklayabilirsin, tadabilirsin.
Biliyorum bu ne?
Ha, kivi bu.
Nasıl olmaz? Gözünü aç bak bakalım. Cisim masada.
Kiwi.
Doğru cevap kivi. Gözünü açabilirsin.
Tanıştım hocam.
Üçüncü malzeme önüne koyuldu Abdurrahman.
Evet.
Tahmin etmeye başlayabilirsin.
Koku güzel.
Ha?
Kaldır havaya bakalım.
Aça. <laughs> Bu ne? Vallahi bilmiyorum. <laughs>
Puding.
Puding değil.
Yok ya, bu ne?
Elini al bir tut bakalım.
Bu kre krem mi hocam?
Ne dedin anlayamadım.
Um,
İngilizcem var söylesene.
um, şey, air freshener hocam İngilizcesi. <laughs> Şey, um, işte, işte hocam şey, um,
Doğru doğru. Slime demek istedin değil mi? Gözünü aç bakalım. Slime değil mi?
işte hocam.
Doğru.
<laughs>
<laughs> Aref yeni cisim önünde.
Yok.
O plastiğin içinde bir şey var.
Ama koy... Ay.
O plastiğin içindeki bizim tahmin etmemizi istediğimiz.
Evet. <laughs> Hocam elimde kalmasın hocam.
Evet arkadaşlar.
Peynir mi?
Peynir değil.
Tamam.
Ellemen lazım Aref.
<laughs> Hocam korkuyorum ya.
Tut istersen havaya kaldır.
Ah.
<laughs>
Bu jelly hocam. Ah.
Ne?
Yok, o İngilizcesi. Bu
İngilizce biliyorum, söyle istersen.
işte jelly gibi bir şey geliyor.
Evet evet onun gibi bir şey.
Ah. Sabun mu?
Sabundan yapılıyor, doğru.
Yenmez ve içilmez kesinlikle.
Bu biraz zor olduğu için söylüyorum. Slime bu.
Slime.
Evet.
Aa.
Tutup kaldırıverebildiğin bir şey var.
Slime.
Yok artık. Bravo. Daha değil. Dördüncü malzeme önüne koydum.
Hı.
Suyun içine, içinde su var. Şeyin suyun içindeki malzemeyi tahmin etmeni istiyoruz.
İçinde su.
Evet.
Evet, bakayım.
Hayır hayır, su, o su sadece. İçinde bir cisim var. Bakın yeni cisim o camın içinde. İçinde bir ikili bulmak istiyoruz.
Su bu.
Suyun içindeki bu ne?
Sürüngeç mi diyorlar yoksa ne? O mu?
Bir cam var. Camın içindeki nesneyi bulmanı istiyoruz sana.
Hmm.
Evet.
Sanki balıkmış gibi. Ama değil. <laughs> Küçük yılan. <laughs> Yılan.
Limon mu?
Limon değil. Yeme, tamam mı?
Hocam bu kayıyor.
Hadi. Hadi bakalım.
Makarna mı?
Canlı bir hayvan ol sen.
Robot hocam.
Çubuk makarna.
<laughs> Değil, değil maalesef.
Ah!
Bu ne ya?
O sanki balık gibi yok ya. Değil. Kanatları yok.
Kanatları yoksa sence ne olabilir Abdurrahman?
Ah.
Yılan.
İy.
<laughs> Yılan değil.
Hocam yılansa.
Yılanın bir çeşidi bu.
Yılan.
<laughs> Ben size hocam gerçekten yılandan, yılandan korkuyorum hocam.
Abdurrahman, yo yo yılan değil, şaka yaptım.
İçe, e? Hocam bu ne?
Evet.
Su.
Su değil, suyun içindeki önemli bizim için.
Bu, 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 bu.
<laughs>
Yılan bu. Küçük yılan.
Küçük yılan. Gözünü aç bak bakalım küçük yılan.
Evet. Dedi.
Tamam Abdurrahman. Neymiş bu?
Hey!
Aç bakalım o zaman.
Ay! Bu ne?
Kayıyor hocam bu.
Seyir hayır.
Yok şey.
Eline baksan yeterli.
Kokulamak istiyorum.
Koklama koklama.
Bir dakika. Ha bu şey hocam. Bu bir böcek gibi toprakta yürüyen şey değil mi?
Doğru. <laughs> Bravo. Gözünü açabilirsin.
Hatta ah biliyordum hocam. Bunu dokunmayı çok seviyorum hocam.
Oğlum. <laughs>
Çok güzel.
Bize en çok korkacağın şey bunu tahmin etmiştik, biliyor musun?
Korkmuyorum bundan.
Ama yeni cisim önünde tahmine başlayabiliriz.
Dokunabilir miyim?
Tabii ki. Dokun, kokla.
Hocam bir şeyin içinde mi?
Hayır, bir şeyin içinde değil.
Ay hocam bu ne? Kedi hocam.
Kedi değil.
Ya başka bir şey olmaz.
Oo. Bir dakika ya.
Bak.
Bunun tabağı yok.
Alıştım tabağa.
İneğin saçları belki.
İneğin saçları değil.
Evet.
Atın saçı.
Ey. Ey.
<laughs> Sence bu ne yaptı ama?
Estağfurullah.
Bu yaş, yaş mı ya? Tamam, dokunabilirim o zaman. Bu ne ya? Böyle yapan bir şey yok değil mi bu?
Ha? Tavuk.
Tavuk değil.
Bilmiyorum bunu.
Hiçbir tahminin var mı peki? Yani isim olarak neyde kullanılıyor falan?
Yok.
Gözünü aç bakalım.
Saç mı?
Saça toz almak için kullanılıyor.
Ha, anladım.
Abi bu da böyle.
Bunun gibi var bizde şeyler e, temizlemek için. Mesela bir şey toz olduğunda bununla böyle yapıp <laughs> böyle yaparak temizliyorsun.
Evet, doğru cevap. Gözünü aç bak istersen.
Evet, aynen şey.
Doğru. Beşte beş.
Zaten ben de kullanıyordum. O yüzden dedim.
Kokusu bilmiyorum.
Gözünü açabilirsin. Bakalım ne? Ne olabilir tahmin var mı?
Yani hayvan şeyler hocam.
Onun gibi evet. Aç bakalım gözünü, ne var?
İşte.
Bu temizlikte kullanılan bir alet. Adı saça.
Hani bizler um, krallar için böyle, evet, yani kral şeyler.
Krallar için mi? Aynı zamanda öyle de bir işlevi var.
Saç mı hocam?
Saç değil.
Şey temizlemek.
Doğru tahmin. Gözünü açabilirsin.
Saç ama.
<laughs> Evet şey. Yeni malzeme önünde. Tut, korkma.
Oo. <laughs>
Dokun dokun. Canlı değil, korkma.
Canlı değil değil mi?
Değil değil. Tut istersen bakalım. Kaldır, kokla.
Ha. Ay, hareket ediyor.
Hareket ediyor.
<laughs> Kedi.
Hareket ediyor. Ey.
Dokun dokun, sana zarar verecek bir şey.
Salyangoz, salyangoz dokundum ama.
Yanlış tahmin yaptın ama salyangoz değil. <laughs> Tahminin var mı bakalım?
Et. Değil mi o ya?
Et türevinde bir şey, et değil ama.
Ay. Bu şey hocam, balık.
Hayır, balık değil.
Ama ah hareket ediyor bu şu.
Bu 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 bu.
Koklayabilirsin.
Bu dil mi?
Evet o.
Dil.
Dil değil. Elini dokun tut hadi.
Hocam ne? Ey.
Ne olabilir?
Hocam bu ne?
İşte tahmin et.
Hocam kedi. Hocam korktum.
Kedi değil, değil.
Ya.
Tut bence koklayarak bunu anlarsın.
Yok hocam.
Cidden öyle korkulacak bir şey değil.
Ey! Vallahi hareket ediyor, vallahi hareket ediyor.
Sen elinle dokununca biraz hareket et. İstersen kokla.
Woo. Hocam bu ne?
Tut bakalım sen bunu. Koklayabilirsin tutarak. Elinle dokun.
Açayım mı?
Açma açma.
Ya korktum ya.
Hadi oralarda değil. Biraz elini uzat bakalım bize doğru. Uzat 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 uzat.
Hey. Hey. Hey.
Onu
Ama hocam bu bu şey canlı. Valla. İlk kere buradaydı, şimdi orada.
gözünü açabilirsin bakalım neymiş bakalım. Kokla anlayacaksın.
O et mi hocam?
Doğru, evet. Gözünü aç.
Ah.
Bakabiliyor muyum çünkü kork- korkuyorum şu an gerçekten.
Aç bakalım neymiş. <laughs> Tavuk. Tamam, yeni malzeme önünde. Senden ricam biraz dikkatli ol.
Hayvan olabilir mi acaba? Ey.
Hmm. Bu şey ismi neydi ya? Yemekte oluyor.
Neydi o? Neydi? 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 Bir dakika bir dakika. Yok yok yaşmıyor bu. Bu şeydi. Nerede koyuyoruz bunu? Ha.
Bu ne ya?
Tahminin var mı Tahir?
Salata mı?
Değil.
İyi hocam, korkuyorum. Hareket etmiyor. Hayvan değil o zaman. Hocam ne?
Evet.
Hmm, neydi ya adı? Ya bitti.
Kokla bari.
Ha?
Kokla yaklaş.
Gül değil mi hocam?
Gül değil.
Tamam. Hayvan da değil.
Değil.
Yiyecek bir şey.
Bilmiyorum.
Evet, yiyecek bir şey ben biliyorum. <laughs>
Bu şey, ismi neydi ya? Yemekte oluyor.
Yemekte oluyor.
Evet.
Evet. İsmini biliyor musun?
Yok, ismini bilmiyorum.
Dikkatli olma abi.
Eh, eh. Dikkat mi?
Evet, dikkat etmen lazım.
İyi abi.
Bu kadar koyulan malzeme arasında en tehlikelisi bu.
Tamam tamam, bismillah.
Tahminim yok hocam.
Ben aç gözünü bakalım biliyor musun? Bu mantar.
Mantar mı?
Mushroom.
Mushroom, evet hocam.
Abdurrahman biraz dikkatli olmanı istiyorum senden, tamam mı? Bu sana zarar verebilecek bir şey.
Vallahi.
Dokunarak tahmin etmeye başlayabilirsin.
<laughs> Ananas hocam. <laughs>
Evet doğru. Bak bakalım gözünü, onu da göreyim.
Heh, hayvan değilmiş. Sert bir şey, bu ne ya?
Bu kesinlikle ananas.
Doğru cevap. Gözünü açıp bakabilirsin.
Ananas.
Doğru cevap ananas.
Yok yaşmıyorsun. Tamam. Yok yaşabiliyor ya. Uf.
Neydi ya? Bu bir meyve.
Doğru.
Evet, e, şey ananas.
Doğru. Bravo. Gözünü açabilirsin Abdurrahman.
Ama
Türkçesi ananas bu arada.
An ananas! Vallahi biliyorum. Ananas biliyorum. Ananas biliyorum. Vallahi hocam. Eh.
Evet ananas bak önünde.
Arapçası bilseydim. Arapça da aynı. Biliyordum buraya gelmeden.
Abi hadi kapat gözünü hadi.
Ne diyor buna? Şey hocam bu. Aa,
Ha, ananas.
Doğru. Bravo.
Ananas mı?
Doğru cevap. <laughs> Gözünü açabilirsin bakalım. Beklediğin gibi ananas.
Ananas.
Türkçesi bilmiyorum hocam.
Kendi dilindeki ismi ne?
Yok, İngiliz, İngilizce o diyor. Pineapple.
Doğru, ananas.
Doğru mu?
Doğru doğru ananas. Gözünü açabilirsin.
Evet hocam, onu dedim.
Sami tebrikler. Çok teşekkür ederiz katılımın için. Çok eğlendik.
Rica ederim. Rica ederim.
Tekrardan tebrikler.
Tamam hocam.
Kat.